Fikirler kurşun geçirmezdir. V for Vendetta sadece bir film değil, korkuya karşı başkaldırının, sessizliğe karşı sesin simgesidir. Distopik bir İngiltere'de geçer. Devlet, halkı korkuyla yönetmektedir. Güvenlik bahanesiyle özgürlükler yok edilmiş, medya bir propaganda aracına dönüşmüştür. İşte tam bu karanlığın ortasında ortaya bir maske çıkar. Ve Shakespeare'i bilen, geçmişin acılarıyla şekillenmiş ancak geleceği değiştirmeye ant içmiş bir adam. Onun yüzü yoktur. Çünkü o artık bir kişi değil, bir fikir haline gelmiştir. Ve yalnızca intikam için değil, insanların unutmaya zorlandığı gerçeği hatırlatmak için savaşır. Halk, devletten korkmamalı. Devlet, halktan korkmalı. Film, bireysel uyanışı ve kolektif direnişi anlatır. V karakteri üzerinden gösterir ki korku bir kafestir ve gerçek özgürlük o korkunun dışına adım atmakla başlar. Ve o maske, bugün hala protestolarda, meydanlarda, internette karşımıza çıkar. Çünkü bu hikaye sadece bir kurgu değil, her çağın susturulmak istenen sesi için bir çağrıdır. Ve bazen bir fikir dünyayı gerçekten değiştirebilir.